Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte muhteşem bir patlıcan yemeği yapıyoruz. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. İster kahvaltıda ister akşam yemeklerinde gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ben kahvaltıda çayla birlikte tüketmeyi çok seviyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bu güzel tarifimin malzeme listesini açıklama kısmına ekledim. Hemen vakit kaybetmeden yemeğimin yapım aşamalarına geçiyorum. Öncelikle tuzlu suyumuzu yanımıza aldık arkadaşlar. Patlıcanların baş kısımlarını kesiyorum ve alacalı şekilde soyuyorum. Soyduğum patlıcanı öncelikle ortadan ikiye kesiyorum. Kestiğim her kısmı da videoda görmüş olduğunuz gibi alt tarafı koparmadan kesikler atıyorum. Bu şekilde aralarına hazırladığımız sostan bol miktarda girecektir. Bütün patlıcanlarımı aynı şekilde kesmeye devam ediyorum. Kestiğim patlıcanların hepsini tabii ki de tuzlu suyumun içerisinde bekletiyorum, kararmaması için. Patlıcanların miktarını tabii ki kişi sayısına göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Evet, bütün patlıcanlarımı hazırladım. Tuzlu suyun içerisine bıraktım. Bu şekilde bir yarım saat kadar bekleteceğim. Biz de diğer tarafta sebzelerini hazırlayalım. Bolca soğan kullanıyorum arkadaşlar. üç adet soğan kullanacağız. Soyduğum soğanlarımı yemeklik şekilde doğruyorum. üç adet de kapya biber kullanacağım. Onları da aynı şekilde doğruyorum.
Yemeğimize çok yakıştığını düşündüğüm sarımsaklarımı da doğruyorum. Bol miktarda sarımsak kullanırsanız daha lezzetli olacaktır. Yemeğimizi yapacağımız tenceremizin içerisine dört yemek kaşığı kadar zeytinyağını ilave ettim ve doğradığım soğanları döküyorum. Bu şekilde kısa süre kavuracağım. Soğanların ardından doğradığım kapya biberlerimi ve sarımsaklarımı da ilave ediyorum. Sebzelerim kavrulurken ben de domateslerimi rendeleyeceğim. Kabuklarını soyuyorum arkadaşlar. Tercih size kalmış. Tabii ki kabuklarını soymadan da yapabilirsiniz. Yemeklik bir şekilde de doğrayabilirsiniz. Benim yaptığım gibi rendenin iri tarafıyla da rendeleyebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi sebzelerim de pişmeye başladı. Şimdi domateslerimi ilave edebilirim. Bu şekilde de bir süre kavurduktan sonra tuz ilavesi yapıyorum. Bir adet de küp şeker ekliyorum. Baharat miktarı vermiyorum arkadaşlar. Siz damak tadınıza göre ayarlarsınız. Karabiber, toz biber ve pul biber ekledim. Bir yemek kaşığı kadar da domates salçası ekliyorum. Domateslerimin üzerine bir çay bardağı su döktükten sonra bir on beş yirmi dakika bu şekilde pişiriyorum. Domateslerim pişerken ben de patlıcanlarımı kızartacağım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımı tuzlu suyun içerisinden aldım. Kağıt havlu yardımıyla kurulayıp kızgın yağın içerisinde kızartmaya başlıyorum.
Kızarttığım patlıcanları kağıt havlu serdiğim tabağın içerisine alıyorum. Evet, domateslerimiz de pişti. Patlıcanlarımızı da kızarttık. Şimdi buluşturma zamanı. Tenceremizin üst kısmına kızarttığım patlıcanları gelişigüzel bir şekilde diziyorum. Birkaç adet de biber kızartmıştım. Onları da üst kısmına dizdikten sonra bu şekilde on beş yirmi dakika pişmeye bırakıyorum. Muhteşem görüntüsüyle yemeğimiz hazır arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açtığınız takdirde bütün videolarımdan haberdar olursunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.